Bu çalışmamızın konusu maddi ve para. Bu çalışmayı mor rengin mucizevi rengi, ışığı ve frekansıyla yapıyor olacağız. Mor rengin mucizevi güçlü frekansı, ışığı negatif enerjilerin titreşimleri düşük olduğu için mor rengin içinde barınamazlar. Bu çalışmayı mor rengi o gücünden muhteşem mucizevi enerjisini, frekansını kullanarak yapacağız. Bu çalışmayı siz kendi bir olay seçin kendinize. Ben parayı seçtim, maddiyat ve parayı seçtim bugün. Siz herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Şimdi olur ya hayatımızda bazen olaylar olur ve döner dolaşır gelir ve tekrar tekrar gelir bu olaylar. Bunları tekrar tekrar deneyimleriz. Bir kısır döngü gibi bir çemberin içinde döner dolaşır gelir. Aslında burada bize göstermek istenilen bir şey var. Biz bunu fark edip gördüğümüz zaman orada sormamız gereken bir şey var. Buradan, bu konudan ders almam gereken şey ne? Buradan ders almam gereken olay nedir? Neyi görmeliyim? Neyi fark etmeliyim? Neyi algılamalıyım? Dediğimiz zaman zaten bir alan, bir farkındalık açılır. Ya o olayı hatırlarız ya da bir açılım yaşarsınız yani. Sorup bırakmakta her zaman fayda var. O zaman böyle bir durumlarda bir blokaj, bir para akışı engeli varsa, diyelim ki bir işe giriyorsunuz, o işte uzun süre barınamıyorsunuz ya da iş arkadaşlarıyla anlaşamıyorsunuz. Bolluk bereket içindesiniz, paranız var ama o hissiyat içinde değilsiniz. Kıtlık bilinci içindesiniz ve hiçbir türlü paradan, maddiyattan kendinizi mutlu hissetmiyorsunuz. Diyelim ki böyle şeyler olabilir. Geliriniz çok yüksek ama hiç paranız yokmuş gibi yaşıyorsunuz. O hissiyat içindesiniz. Böyle durumlarda bu çalışma mor rengin bu gücünden kullanarak yapılır. Bu mor renk Reiki şans enerjisiyle beraber uygulanıyor bu çalışma. Şu anda öyle hazırlanıyor. Şimdi gözler kapalı. Ben birkaç not aldım ayrıntıları geçmemek için. Sizi rahatsız etmeyecek bir ortama geçin. Gözler kapalı.
Bir gevşeyin, omuzlar bir rahatlasın. Rahatlayalım bir. Burundan birkaç nefes alıp ağızdan yavaşça veriyoruz. Sanki ağzımızdan nefes çıkarken tüm bedenimizdeki enerji, olumsuz, negatif, tıkanıklık, her ne varsa akıp gittiğini, omuzlarımızdan ta ayak uçlarımızdan akıp gittiğini hayal edelim. Tekrar nefes alıyoruz ve tekrar bu yavaşça nefes verelim. Tekrar nefes alalım ve yavaşça ağzımızdan verelim. Şimdi şu şekil niyet ediyoruz. Şu anda maddi durumuma refah gelmesine engel olan bütün blokajların temizlenmesi için Yaradan'ın bolluk, bereket, para, şans enerjisine bağlanıyorum. Niyet ediyorum ve burada her ne varsa annemden babamdan kodladığım ya da atalarımdan satın aldığım ya da çocukluğumda bana etiketlenen ya da oradan fark edip aldığım, satın aldığım tüm parayla alakalı blokajlarımın temizlenmesine, şifalanmasına, akıp gitmesine niyet ediyorum diyelim. Şu şekilde diyebiliriz. Şu anda maddi durumuma refah gelmesine engel olan bütün blokajların temizlenmesi için evrensel yaşam enerjisi şans reikisine bağlanıyorum. Niyet ediyorum. Evrensel yaşam enerjisine, şans reikisine bağlanıyorum ve niyet ediyorum. Burada ne varsa blokaj, tıkanıklık, her ne varsa akıp çözülüp gitmesine niyet ediyorum. Evrensel yaşam enerjisi doğada var olan, Yaradan'ın bizi yaratırken bizde var olan evrensel yaşam enerjisi. Hepimizin ihtiyacı olan bir enerji. Ona bağlanıyoruz. Mor rengin ışığı frekansıyla, muhteşem o güçlü frekansıyla, enerjisiyle, Yaradan'ın nuruyla ve evrensel yaşam enerjisinin gücüyle bunları birleştirip bu çalışmayı yapacağız. Şimdi avucumuzda deste deste paralar olduğunu hayal edelim. Gıcır gıcır, pırıl pırıl, ne kadar istiyorsak o kadar çok. Bizi ömür boyu, yaşam boyu bize yetecek ve sevdiklerimize de vereceğimiz kadar bir para olsun bu. Bu parayı hissedelim, avucumuza taşsın, isterse taşabilir, kucaklarımızda bulunduğumuz yere taşsın o paralar, deste deste istediğimiz hayat boyu ne kadar bir para istiyorsak, nerelerde kullanmak istiyorsak o para miktarını görelim orada. Onun rengini gör, dokun, hisset. Gözler kapalı, burundan arada nefes al ve ağızdan ver.
Hisset o para enerjisini. Bir ve bütün ol onunla, o hissiyatı, o senin olduğunu, o kadar paran olduğunu ve o kadar paran olduğunda ne hissederdin, ne yaparsın? Onları hayal et. Oldu ve o an senin o paralar ve ne yaparsın? O hissiyatın içine gir. Sevdiklerinle mi paylaşırsın? İstediğin her şeyi özgürce yapabilir misin? Onları hayal et, gör o paraların dokusunu. Ne kadar gıcır gıcır, taze mi? Bak onlara iyice. Ve şimdi o paraları mor enerjinin o muhteşem pırıl pırıl rengiyle çevrele paraları. Tüm paraları çevrele, kapla. Kaplansın, kaplansın, pırıl pırıl olsun. Kristal bir mor gibi. Sanki yıldız gibi her tarafından pırıl pırıl böyle ışıklar parlasın. Parlasın, büyüsün, o paraları kaplasın, kaplasın, kaplasın ve seni de kaplasın o mor renk, pırıl pırıl. Kristal renk. Pırıl pırıl parladığınızı, hem paralar hem sen parladığını, bedenini tüm kapladığını, o enerjiyle bir ve bütün olduğunu hayal et. Evet. Bir ve bütün ol o enerji, aura bedeni de kaplasın. Gittiğin her yere bu enerjiyi yay. Evet, onu hayal et. Gittiğin her yere zaten bu ışığı yayıyorsun. Onu hisset, o enerjinin gücünü, onun içindeki o hissiyatı, o mutluluğu, o huzuru, o bolluğu, o bereketi hisset. O maddiyatı, zenginliği hisset. Onun içinde. Sadece hissetmen yeterli, görmek zorunda değilsin. O muhteşem pırıl pırıl kristalimsi yıldızlar gibi pırıl pırıl parlayan o, onunla bir ol, bütün ol, o enerjiyle uyumlan. Hem Yaradan'ın nuru hem evrensel yaşam enerjisi ve Reiki'nin şans enerjisiyle şu anda uyumlanıyorsun. Bunu gittiğin her yere yayabilirsin, sevdiklerine. Dokunduğun her şey buna dönüşüyor. O kadar muazzam büyüdü ki bu enerji sende. Huzur, mutluluk, bolluk, bereket, sağlık, para, zenginlik içindesin şu anda. Hisset onu, o duyguya gir. Nefes al ve yavaşça ver.
Evet, o mor rengin pırıl pırıl seni o parayla kapladığı o enerjinin içinde hisset kendini. Gittiğin her yere bu enerjiyi yayıyorsun. Dokunduğun her şey sanki elinde sihirli bir çubuk var. Dokunduğun her şey bolluk, bereket, para, zenginlik, huzur, sağlık, şifa oluyor. Keyif, neşe. Bunu her gün sabah akşam 5 dakika ya da 10 dakika yaptığınızda daha da muazzam, muhteşem olur. Tam uyumlanmış olursunuz. Bunu her şeye uygulayabilirsiniz. Bugün maddiyat ve parayı seçtim ben. Evet, bunu her gün yaptığınızda o enerjiyle gözünüzü kapattığınız an uyumlanacaksınız. O zenginlik, huzur, bolluk, bereket, kıtlık bilincinden çıkıp zenginlik bilincine, varlık bilincine, cebinizde 1 lira olsa bile sanki 1000 lira varmış gibi o his, o hazzı hissedeceksiniz. Bu muhteşem bir enerji. Bundan daha iyi nasıl olur? Şifa olsun, katkı olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.